Yukarıdaki bilgilerin doğru veya yanlış olma durumlarını hatasız bir şekilde belirleyen bir öğrencinin cümlelerin başına yazacağı harfler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Element bileşik formülleri için verilen bilgiler var. Birinci bilgiye geldiğimiz zaman elementler aynı cins atomlardan oluşmuştur. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Aynı cins atomlar birleşerek elementleri oluşturur. İkinci bilgi, doğada serbest halde bulunan elementlerden bazıları atomik, bazıları moleküler yapılıdır. Biliyorsunuz ki metaller ve soygazlar atomik yapıdayken ametaller moleküler yapılıdır. İkinci bilgi de doğrudur. Bileşiklerin yapısında bulunan elementlerin sayıca birleşme oranını belirten ifadelere formül denecektir. Evet, bileşikler formülle gösterilir. Bu da formülün doğru bir tanımı olmuştur arkadaşlar. Elementler saf maddedir, bileşikler saf madde değildir diyor. Bu yanlıştır. Hem element hem de bileşik bütün hepsi saf madde sınıfındandır. O yüzden dördüncü bilgimiz yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen bileşiklerin yaygın adlarıyla formüllerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, birinci bileşiğimizin adı potas kostik. Bunun kimyasal ismi potasyum hidroksittir. B ile eşleşecektir. İkincide verilmiş olan amonyak C ile eşleşecektir. NH3'tür amonyağın formülü biliyorsunuz. Üçüncü olaraktan verilmiş tuz ruhu, kimyasal adı hidroklorik asit, yaygın ismi tuz ruhu, formülü HCl'dir. 1, 5 B'ye gitti, 2 C'ye gitti, 3 ise A'ya geldi. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Aşağıda verilen element adı, element sembolü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, bakır elementinin latincesi kuprium'dur. Sembolü Cu olmalıdır. A şıkkı yanlıştır. Kalay elementinin latincesi stannum'dur. O yüzden sembolü SN'dir.
B şıkkı yanlıştır. Altın elementinin Latincesi aureum'dur. O yüzden sembolü AU'dur. C şıkkı yanlıştır. Krom elementi sembolü Cr olarak yazılacaktır. Yanlıştır D seçeneği. Doğru cevap E seçeneğidir. Çünkü çinkonun Latince söylenişi zinktir arkadaşlar. Aşağıda yaygın adı verilen bileşiklerden hangisi yaygın adı yemek sodası olan bileşik ile sadece bir tane ortak element içerir? Arkadaşlar yemek sodası ya da diğer bir deyişle kabartma tozu kimyasal adı sodyum bikarbonattır arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman su, H2O, hidrojen ve oksijenler ortaktır. D şıkkındaki zaç yağı sülfürik asit kimyasal ismiyle biliyoruz. H2SO4'tür. Burada da hidrojen ve oksijen ortaktır. Sudkostik kimyasal ismi sodyum hidroksittir. Aynı şekilde sodyum, hidrojen ve oksijen olmak üzere 3 tane ortak element vardır. Sirke asiti asetik asit olarak biliyoruz. CH3COOH'tır. Burada da yine karbon, hidrojen, oksijen ortaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Amonyağın formülü NH3'tür. Sadece hidrojen ortaktır arkadaşlar. X, Y ve Z bileşikleri ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. X ve Z'nin formüllerindeki atom sayıları eşittir. Y'nin formülündeki atom sayısı en fazladır. Buna göre X, Y ve Z bileşikleri aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Arkadaşlar burada bileşiklerin formüllerini yazmamızı istiyor. Öncelikle X ve Z'nin atom sayılarının eşit olduğu bilgisinden yola çıkalım. Yani X ve Z'nin formüllerini yazmamız gerekir. A şıkkındaki yemek sodası sodyum bikarbonat, Z tuz ruhu HCl, burada eşitlik olmadı. B şıkkında sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit, 2 hidrojen, 2 oksijen, bir de kalsiyum olmak üzere 5 atom var. Kezzap HNO3. Yine burada da 5 atom var. O zaman B şıkkı olabilir.
C şıkkındaki kireç taşı kalsiyum karbonat, 3 oksijen 1 karbon 1 kalsiyumdan 5 atom, sirke asiti CH3COOH'tan atom sayısı X'e eşit olmadı. D şıkkında potas kostik yani potasyum hidroksit KOH, su H2O, bu da 3 atomlu olduğu için bu da olabilir arkadaşlar. Sud kostik, E şıkkındaki sud kostik sodyum hidroksittir. NaOH olarak yazarız. Zaç yağı H2SO4, atom sayıları eşit değildir. Şimdi biz iki şık arasındayız. B şıkkı ya da D şıkkı olabilir. Diğer bilgiye geldiğimizde Y'nin formülündeki atom sayısı en fazladır diyor. B şıkkına baktığımız zaman zaç yağının formülü H2SO4. Baktığımız zaman B şıkkı doğru cevaba uyar. Çünkü D şıkkındaki sönmemiş kireç daha az sayıda atom bulunduruyor. Kalsiyum oksittir. Böylelikle doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Element ve bileşikler için özelliklerinden hangileri ortaktır? Arkadaşlar element ve bileşiklerin ikisi de saf maddedir. Saf madde oldukları için farklı bir tanecik bulundurmadıkları için belirli bir erime ve kaynama noktalarına sahip olma ikisi için de ortaktır arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamayanlar elementlerdir. Ama bileşikler biliyorsunuz kimyasal yollarla ayrıştırılır. Bu elemente ait bir özelliktir. Hal değişimi hariç her yerde aynı özellik gösterirler. Yani hal değişimi dışında homojen olmada ortak bir özelliktir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur gençler. Yukarıda verilen X, Y ve Z maddeleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bize burada elementlik bileşiklikten bahsediyor. Bakın X için gençler iki farklı elementin içerdiği bir bileşik molekülüdür bu. Bileşik molekülüdür. Helyuma baktığımız zaman helyum atomik halde bir elementtir. Atomik halde bir elementtir.
Z'ye baktığımızda Z'de iki atom birleştiği için molekül diyoruz biz buna. En az iki atom birleştiği için molekül, ama bu iki atom da aynı cins olduğu için o da element halindedir. Element molekülüdür yani. X ve Z'ye bileşik demiş. X'in bileşik olduğu doğru ancak Z elementtir. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncülde Y ve Z atomik haldedir diyor. Y'nin atomik halde olduğu doğru ancak Z iki atom birleştiği için moleküler yapılı olmalıdır. Bu da yanlış oldu. Doğru cevabımız zaten çıktı ortaya. X yani bileşik için diyor. Kendini oluşturan elementlerin özelliklerini tabii ki taşımaz. Yani karbondioksit ne karbonun ne de oksijenin özelliğini taşır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen elementlerin sembolleri kullanılarak aşağıdaki bileşiklerden hangisinin formülü yazılamaz? Haydi bunların sembollerine ve formüllerine bakalım. Azot nitrojen elementi olduğu için N harfi, karbon C harfi, hidrojen H harfi, sodyum doğal anlamına gelen natriumdan gelmektedir Latincesinden. Na, oksijen O, kalsiyum da Ca'dır arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki bileşik formüllerine geldiğimiz zaman amonyak, NH3, azot var, hidrojen var yazılabilir. Tuz ruhu hidroklorik asit biliyorsunuz H ve Cl, ancak yukarıdaki tabloda Cl elementi mevcut değil. Bu yüzden B şıkkı yazılamaz. Hatırlama olsun diye söylüyorum. Yemek sodası, kabartma tozu da diyebiliyoruz. Sodyum bikarbonat şeklinde. Bakın bütün elementler mevcut. Su zaten hepimiz biliyoruz. Sönmüş olan kireç. Yani kirecin üzerine su eklenmiş, söndürülmüş. O zaman OH bulunduran şeklindedir. Cevabımız B şıkkıdır gençler. Oda koşullarında gerçekleşen bir tepkimenin denklemi ve tepkimede yer alan maddelerin fiziksel halleri ile bazı özellikleri aşağıda belirtilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden yola çıkarak hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir sorudur. Bize burada doğruyu yanlışı sormuyor. Yani biz bunların doğrunun yanlışlığını değil, verilen şu tablodan bu öncüllerin çıkarılıp çıkarmayacağına bakacağız. Haydi şimdi bakıyorum.
Birinci öncül diyor ki bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımaz. Peki bu bilgi yukarıda var mı? Hidrojen için yanıcı, oksijen için yakıcı ve su için söndürücü demiş. Demek ki gerçekten bu öncül buradan çıkıyor. Özelliğini taşımıyor demek ki. Şıklarımızda bir olsun arkadaşlar. İkinci öncüle geldim gençler. Bileşikleri oluşturan elementlerin atom sayıları arasında sabit bir oran vardır. Bakın dikkat ederseniz iki hidrojen molekülü ile bir oksijen molekülü birleşiyor ve iki molekül suyu oluşturuyor. Su da arkadaşlar iki hidrojen atomuna karşılık bir oksijen atomu bulunmaktadır. Yani sabit bir oranda birleştiği de buradan çıkmaktadır. Şıklarımızda 2 de olsun. Üçüncü öncüle geldiğimiz zaman elementlerin ve bileşiklerin sabit koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır. Şimdi biz bu bilgiyi biliyoruz. Evet, bu bilgi doğru bir bilgi. Ancak yukarıdan çıkmıyor arkadaşlar. Yani verilen bilgiden bu çıkmıyor. Bilemem diyorum. O yüzden 3'ü almayacağız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda görselleri verilen kaplarda bulunan maddeler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar görseli incelediğimiz zaman X'in bakın başka atom bulunmuyor. Hepsi mavi atomlardan oluşuyor. O zaman X atomik halde bulunan elementtir arkadaşlar. Y'ye baktığımız zaman Y'nin kırmızı atomlar, kırmızı atomlar birleşerek molekül oluşturmuş. Şöyle şöyle. O zaman iki atom birleştiği için buna biz molekül diyoruz. Ancak bu molekül elementin molekülüdür. Element molekülüdür. Z'yi incelediğim zaman bir kırmızıya iki mavi, bir kırmızıya iki mavi, bir kırmızıya iki mavi şeklinde. Bu da farklı atom cinsi birleştiği için bunlar da bileşik molekülü olarak bunu söyleriz arkadaşlar. Şimdi öncüllere bakalım. X kabında bulunan madde atomik yapılı bir element olabilir. Biz de öyle dedik zaten. Sadece bir renk var. X kabında bulunan madde sembol ile, evet bu bir semboldür. Örneğin helyum gibi, neon gibi, potasyum gibi, çinko gibi bunlar bir semboldür. Y ve Z kaplarında bulunan maddeler birden fazla atom bağlanırsa buna formül diyoruz. Örneğin oksijen, azot, flor gibi Buradan Y elementini yazdım. Z'yi yazdığım zaman da örneğin H2O gibi. Evet, bu doğru oldu. 3. Z kabında bulunan madde zaten en başında söyledik bileşiktir diye. Farklı atom cinsi olduğundan bunu söylüyoruz. O zaman E şıkkı doğrudur arkadaşlar.